Merhaba değerli konuklarım, Eğitimcilerin Gözünden Sosyal Bilgiler programına hoş geldiniz. Bu haftaki konuğum değerli hocam Profesör Doktor Helin Herdem. Bendeniz <laughs> Profesör Doktor Sude Naz Erdi. Bu haftaki konumuz sosyal bilgiler dersinde değerler mi daha önemli yoksa beceriler mi? Bunu konuşacağız. Benim tarafım belli, değerler. Çünkü bir öğrenciye sadece nasıl yapacağını öğretirseniz neden doğru olanı yapması gerektiğini bilmez. Mesela öğrencimiz kopya çekmeyi bilmez ama niye yapmaması gerektiğini de anlamaz.
E, <laughs> ben burada söz alayım. E, haklısın ama ben becerileri savunuyorum bu noktada.
Hı hı.
E, dediğin gibi değerleri bilmek güzel ama bunları uygulamak yoksa boşa kitap okumuş gibi hissettiriyor.
Hı hı.
E, mesela problem çözme, araştırma, eleştirel düşünme bunlar olmadan değerler sadece bir tatlı sözler listesi gibi kalır.
Peki haklısınız ama diyelim ki bir öğrencimiz harika becerilere sahip, araştırma yapıyor, sunumlar hazırlıyor ama empati yok, adalet duygusu yok. O zaman biz hangi dünya vatandaşını yetiştirdik?
E, bu noktada da haklısın ama beceriler olmazsa öğrenci empatiyi sadece kafasında tutar. Bunu pratiğe dökemez. E, mesela dürüst, dürüst davranmak güzel ama bunu nasıl göstereceğini bilmezse bu noktada eksik kalıyor hocam bence biraz.
Çok haklısınız hocam. Anladım. Şöyle bir şey oluştu benim kafamda. Yani şimdi siz diyorsunuz ki değerler güzel ama beceriler olmazsa çocuklarımız birer süper kahraman gibi ama güçlerini kullanmayı bilmiyorlar.
Tam olarak böyle. Ama senin dediğin gibi değerler olmasa süper kahramanlık da kötüye kullanılabilir. Ha işte bu noktada e, denge devreye giriyor sanırım hocam.
Çok haklısınız. Ağzınıza sağlık sayın hocam. Sanırım vardığımız nokta bize şunu gösteriyor. Değerler ve beceriler sosyal bilgilerde birbirini tamamlayan iki süper güç aslında. Ama bugün ben değerleri savundum çünkü dünyayı değiştirmek önce kafada başlıyor, sonra ellerle.
Ee, ve ben becerileri savundum. Çünkü kafadaki fikirler ellerle buluşmazsa havada uçar gider. Ama en iyisi ikisi bir arada olmalı hocam.
Kesinlikle hocam. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum beni davet ettiğin için.
Ne demek hocam, her zaman. Evet sevgili dinleyenler, bu haftaki podcast'imiz de bu şekildeydi. Kafanıza takılan bir soru olursa maillerimizden bize ulaşabilirsiniz. Her daim yanıtlarız.
Teşekkür ediyoruz.